Sihirle oyun oynamayın. Yoksa kendinizi başkasının bedeninde bulabilirsiniz. Peri sihirli bir iksir üzerinde çalışıyor. Ama mutfağa gizlice giren birileri var. Unicorn ve deniz kızı. Bu antik tarifte bazı değişiklikler yapmak istiyorlar. Şşş, Peri geri geliyor. Sadece küçük bir şey eklemem gerek. Ha? Bu duman da neyin nesi? İksirim genelde bu kadar sıcak değildir. Mor fesleğen üzerine kaynar su dökelim. Demlenmeye bırakalım. Limon suyu sıkalım ve su renk değiştiriyor. İstediğimiz kadar şeker ekleyelim. Ve çilek ve limon dilimleri. Yaklaşık bir saat demlenmeye bırakalım. İçeceği şişeye dökelim. İnce bir limon dilimine spiral şekli verelim. Spiralleri bir ipe geçirelim. Üzerlerine kaynar su dökelim. on beş dakika bekletelim. Spiralleri ipten çıkaralım. Onlarla içecekleri süsleyelim. Şişeye bir etiket yapıştıralım. Peri gençlik iksiri hazır. Afiyet olsun sihirli dostlarım. Hmm, fena değil. Merhaba dünya. Aa, neler oluyor? Merlin'in sakalı. Bir erkeğe mi dönüştüm? Ve Peri de hayal kırıklığına uğramak üzere. Bunlar kimin elleri? Ve nerede? Ah, çok fazla kelebek yedim. Unicorn eski haline dönmek için bir yol arıyor. Hızlı çalışmalıyız ve tatlı bir gökkuşağı yapmalıyız. Zencefilli çörek hamurunu açalım. Gökkuşağı şablonu kullanarak bir parça keselim.
yüz seksen derecede on beş dakika fırınlayalım. Kurabiye soğuduğunda farklı renklerde çikolata glaze sosları ile boyayalım. İşte zencefilli sihirli gökkuşağı çöreklerimiz. Hadi sihrini çalıştır. Gökkuşağı, güzeller güzeli, yardım et eski halime dönmeme geri. İşe yaramıyor. Peri uyan. Sanırım başımız dertte ve erkek bedenlerinde. Sakin ol. Peri sihirli bir pasta tarifi biliyor. Şeker, krema, nefis tatlı. Lütfen düzelt büyük hatamızı. Bir mikserle iki yüz elli gram tereyağını çırpalım. Yavaş yavaş iki yüz elli gram şeker ekleyelim. üç yumurta çırpalım. Karışımın içine iki yüz elli gram un ekleyelim ve kabartma tozu. Hamuru karıştıralım. dört parçaya bölelim. Her parçaya otuzar milim gıda boyalı süt ekleyelim. Yuvarlak bir kek yapalım. Ve yüz seksen derecede yirmi dakika fırınlayalım. Farklı renklerde dört kek yapalım. Kreması için iki yüz gram eritilmiş beyaz çikolata ve yüz gram ısıtılmış kremayı karıştıralım. Gıda boyası ekleyelim. Ve karışıma dokunacak şekilde streç filmle kaplayalım. Karışımı birkaç saat buzdolabında bekletelim. Sonra kremsi hale gelene kadar mikserle çırpalım. Keklerden daireler keselim. Bir pasta haline getirelim. Katmanları krema ile kaplayalım. Üzerini de krema, kelebek şeklinde çikolata ve renkli pasta süsleriyle süsleyelim. İşte Peri'nin büyülü pastası. Hadi deneyelim. Daha çok çiğne. Hayır, hala erkeğiz. Ah! Paniğe kapılma. Peri, beni takip et. Deniz kızı da hoş olmayan bir sürprizle karşı karşıya. Kutsal uskumru. Prens Erik şimdi benim hakkımda ne düşünecek?
Hanımlar veya beyler, çok değişmişsiniz. Affedersiniz, bu sakallı ıstakoz da kim? Ah, bu deniz kızı. Bu korkunç. Derhal erkeksi sorunlarımız için bir tedaviye ihtiyacımız var. Deniz kızı en sevdiği tarifi kullanmayı deneyecek. Sihirli feminenlik mercanı. Bir bardağın içine ezilmiş buzlar koyalım. Bir mutfak gerecinin sapını kullanarak bir boşluk oluşturalım. Boşluğa eritilmiş çikolata dökelim. Tamamen soğumaya bırakalım. Kilitli poşetlerdeki farklı renklerde çikolata parçacıklarını on beş saniye mikrodalgaya atalım. Erimiş çikolata ile farklı deniz kabuğu kalıplarını dolduralım. Sertleştiklerinde deniz kabuklarını yenilebilir metalik tozla kaplayalım. Soğuyan çikolatayı buzdan çıkaralım. Mercan şeklinde oldu. Biraz kurabiye ufalayalım. Kurabiye kırıntılarını kummuş gibi mercanın etrafına koyalım. Üstüne tatlı deniz kabuklarını ekleyelim. Herkes tatlı mercandan bir parça yiyor. Hadi ama dünyanın en tatlı resipi. Tekrar bir kıza dönüştür beni. İşe yaramadı. Mercan bizi hayal kırıklığına uğrattı. Ne trajedi ama. Oki Toki kanalımızdaki daha sıra dışı tariflere göz atın. Eğlenceli fikirler ve yararlı pratik bilgiler için abone olun. Açıklamadaki linke tıklayın. Unicorn meseleyi kendisi çözmek zorunda. Deneyebileceği eski bir unicorn tarifi var. Hadi malzemeleri alalım. Ve üç deyince büyüyü yapalım. Vay canına! Bu tüm sihir dünyasının en şirin smoothie kasesi. Muz ve yoğurdu blenderdan geçirelim. Karıştırdıktan sonra karışımı bir kaseye dökelim. Krem peynire gıda boyası ekleyelim. Mikserle çırpalım. İstediğimiz kadar şeker ekleyelim. Renkli krem peyniri streç filme koyalım. Farklı renklerde krem peynirler sıkalım.
Streç filmi rulo yapalım. Ucunu kırpalım. Şekilli uçlu bir krema torbasına aktaralım. Smoothie'nin yarısının üzerine renkli krem peynir sıkalım. Bu unicorn'un yelesi olacak. Yağlı kağıda göz çizelim. Kağıda çevirip çikolata glaze sosuyla üzerlerinden geçelim. Çikolatayı sertleşmeye bırakalım. Gözleri kaseye koyalım. Bir marshmallow'u çapraz olarak keselim. Yarım parçaları süslemelere batıralım. Ve onları kasenin kenarlarına koyalım. Bunlar unicorn kulakları. Tofi şekerleri mikrodalgada eritelim. Erimiş kütleye kıvıralım. Unicorn boynuzu yapalım. Yenilebilir altın metalik tozla kaplayalım. Sihirli smoothie deneyelim. Ve olamaz. Kendimi iyi hissetmiyorum. Eklemlerim ağrıyor ve gözlerim bozuldu. Olamaz. Bu smoothie bizi sihirli yaşlı insanlara dönüştürdü. Yaşlanmak istemiyorum. Gençliğimi geri ver. Oh be! Yaşlılık günlerimiz geride kaldı. Tekrar genciz ve hala erkeksi. Deniz erkeği üzgün. Erkeksi vücudundan nefret ediyor. Ama tatlı bir atıştırmalık herkesin stresine iyi gelir. Bakın, jöle akvaryumu. otuz gram jelatini paket talimatlarına göre hazırlayalım ve yüz elli milim Sprite'e ekleyelim. Mavi gıda boyası ekleyelim. Biraz yumuşak şeker keselim. Şekerlerin üzerine çıkacak kadar jöle dökelim. Jöleyi buzdolabına koyalım. Kırmızı ve yeşil meyan kökü şekerlerinden yosun şekilleri keselim. Sertleşmiş jöleye koyalım. Bir kat daha jöle dökelim. Buzdolabına koyalım. Bitmiş jöleye bir kesik açalım. İçine balık şeklinde bir şeker koyalım. Ve bir kat daha jöle dökelim. Ya okyanus jölesi her şeyi eski haline getirirse? Okyanustan gelen sihirli tatlı. Düzelt iksirin hatasını. Hiçbir şey olmadı. Birlikte çalışmalıyız. Bay Peri evrensel bir tarif buldu. Orman parfümü yapmanın eski bir yöntemi. Bu çilek çiçekleri vücutlarımızı eski günlerine geri döndürecek. Çileklerin diplerini keselim.
Çilekleri çubuklara takalım. Beyaz çikolata eritelim. Matcha tozu ekleyelim. Karıştıralım. Ve çilekleri batıralım. Çilekleri on dakika dondurucuya koyalım. Soğuduktan sonra matcha tozuyla kaplayalım. Ve çubuklardan çıkarıp bir tabağın üzerine koyalım. Hadi deneyelim. Çok lezzetli ve çok hatalı. Bedenlerimizi değiştirdik. Bedenlerimizi geri getir. Bir şeker daha. Oh, sihir çok tehlikeli. Hadi çocuklar, iksirime ne eklediğinizi hatırlamaya çalışın. Panzehir yapabiliriz. Sihirli elfler, bize yardım edin. Kendi bedenlerimizi geri getirin. Ah, işte dev sihirli mantarımız. Bir huniyi dik durması için bir bardağa koyalım. Deliğine streç filmle tıkayalım. Erimiş renkli çikolata parçalarıyla huninin kenarlarına şeritler yapalım. İki rengi değişimli olarak kullanalım. Sonra hepsini birkaç kat beyaz çikolatayla kaplayalım. Çikolata sertleştikten sonra huniyi çıkaralım. Şeklini bıçakla düzeltelim. Yağlı kağıdı rulo yapalım. Ataçla sabitleyelim. Kağıdı bir bardağa koyalım. Ve içine eritilmiş beyaz çikolata dökelim. Çikolatayı bir tabağa uygulayalım. Ve mantarın gövdesini koyalım. Ve üstüne mantarımızın üst kısmını koyalım. Sihirli mantarlar her zaman yardımcı olur. Hadi deneyelim. Ve şimdi hep birlikte. Dönüştür bedenleri feminine. Yaşasın! İşe yaradı. Tekrar biz olduk. Ama artık Peri'nin mutfağına bir daha ayak basmayacağım. Sihirli tariflerimizi sevdiniz mi? Öyleyse sizce en lezzetli görünen hangisiydi yorumlara yazın. Beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Böylece Troom Troom'daki yeni sihirli maceraları kaçırmazsınız.